Benimle birlikte bir Bodrum vloguna hazır mısınız? Şimdi çıkıyorum. Hava sıcak ama havaalanı soğuk olacağını düşündüğüm için açıkçası şey yapmadım. Değiştirmek istemedim. Bakalım.
Ebrar söylemeyin söylediklerini.
<laughs> Sanki editi ben yapmayacağım. Dikkat et bak, şurası kaldırım.
Yok orası kaldım da sola nasıl döneceğim?
Dönme sola, boş ver, düz git.
Döneceğim.
Yok Allah aşkına düz git lütfen, strese gireceğim. Bir kahve için.
Girme girme girme.
İstemiyorum. Şu şey hareket de çok şey yapıyor beni. Oradan öyle çıkarken araba bir yandan gelseydi ne olurdu?
Baktım arabayı görmeden çıkmaç. He ben Allah'a dua ettim çıktım Ebrar.
Hayır yani. Görüşürüz yine, tamam mı? Hadi bay bay. Bu arada ben vlog şeyini anlatmadım size. Benim yengem Milaslı. O da annesinin yanında. İki tane de yeğenim var. Ve pazar günü normalde onlar annesiyle birlikte geleceklerdi İstanbul'a ama böyle...
Yavrum inip hemen kahve almaya koşman lazım. Evet arkadaşlar. Yine ben. Ebrar'ı da şimdi kahve almaya yolladım. Geç kalacağız diye biraz korkuyor. Açıkçası korkmasına gerek yok. Geç kalma gibi bir ihtimalimiz yok. Çünkü arabayı ben kullanıyorum. Arkadaşlar Ebrar geç kaldık geç kaldık diye ağlamasına rağmen durup kahvemizi aldık.
Ne?
Yani kahve için durduk yani.
Ben kahve almayalım dedim. Almak istemedim. Sen girdin.
Oh. Işığa bakıyorsun değil mi?
Tabii ki.
Hı.
Bence aşırı keyifli bir hafta sonu olacak. Cuma gününden çıkacağız.
Evet çok eğleneceğim ben. Çok keyifli bir hafta sonu olacak. Oley.
Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.
Bak bir de bak, en güzel neresini seviyorum biliyor musun? Bak bekle, birazdan gelecek.
Üzmüşler bebeğim. Orayı seviyor. Nereyi sevecek?
Niye? Çok güzel şarkı aslında ama ben en çok orayı seviyorum.
Ha böyle mi yaptın?
Ben kendime yaptım. Gönlüm inan yakarım.
Sonra yani program sürekli Arkadan gelen sesler üzerine anlayacaksınız ki artık biz çocuklara ulaştık. Eve geldik. Nilgün teyzelere geldik. Bir yemek yedik. O yüzden çok kamerayı elime alamadım. Ama burada cefakar hala. Evet, Elif Naz'a şimdi buradan şeylerine bakalım. Göster halacığım tokalarını.
Bu tavşanlı toka gördüm.
Şuraya göster. Ha, evet. Bu tavşanlı toka.
Şu tavşanlı toka.
Evet.
Şu el satıcı şeyler var. Küçük şeyler.
Evet.
Kulaklık.
Şu tacı kendime alırım. Ne diyorsun?
Tamam, seni oraya götürürüm, alırız.
Bunu vermiyor musun?
Belki kalmamıştır ama belki başka bir yerde mi satar?
Tamam, beni o zaman buraya götür, ben bundan bir tane de alayım. İşte böyle yani. Şimdi bu arada Survivor keyfi yapıyoruz. Bir yandan da Survivor açık çünkü Elif Naz tam bir Survivor bağımlısı. Elif Naz, bu hafta kim elenmişti halacığım?
Güzel. Anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir gün belki size başka bir şey mi tanıtırım.
Şimdi kahvaltıya gideceğiz. La Bohème diye bir yere gidiyoruz kahvaltıya. Zaten size orayı da çekiyor olacağım. Hem böyle bu vlog birazcık mekan önerisi, aktivite önerisi, neler yapılır onları göstereceğim size. Ama önce kahvaltıyla başlayalım. Ben böyle acıktım mı bilmiyorum. Acıkmadım.
Ben çok acıktım.
Gerçekten. Bu arada araçla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Sizin de başınıza daha önce hiç geldi mi? Ben araç kiralarken sürekli böyle herkes şey dedi işte, araç sigortanızı yaptırdınız mı, sigortanızı yaptırdınız mı? Günlük 75 liraya işte böyle 300 lira gibi bir şey diyordu. Ben de yok hayır istemiyorum, yok hayır istemiyorum falan dedim. Ama meğer herkes bunu yaptırıyormuş. Siz araçlarınızı kiralarken, yani araç kiralarken sigorta yaptırıyor musunuz? Yaptırmıyor musunuz? Arabaya doğru gidiyoruz kahvaltıya. Coş, bakın burada kim var? Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Nilgün teyze merhaba demek ister misin?
Merhaba.
<laughs> Evet, şimdi size kahvaltıyı göstereceğim. Nice. Aşağıya mutlaka bu yerin ismini de bırakıyor olacağım. Bence güzel. Tatlarını bilmiyorum ama görünüş olarak ve konsept olarak güzel. Kahvaltısı bu arada 10'da 10 çok güzeldi. Ben de burayı Eda Kara'nın hesabından görüp gelmiştim. Şimdi sizi biraz denizle bir baş başa bırakacağım. Hazır mısınız?
Burası böyle bir beach ama sezon tam açılmadığı için
Bir şey olmaz, korkmayın.
böyle kahvaltı ve şey servis de var. Hatta şöyle de göstereyim size. Böyle bir yer. İşte şurada oturabiliyorsunuz. Burada normal masalar var. Zaten hani şezlonglar ve burası deniz. Şu iç kısmında da, şuradaki kısımda da kahvaltı ettik biz ama dediğim gibi yani isterseniz içeride de veya dışarıda da yapabilirsiniz. Ben bayağı beğendim bu arada. Kahvaltısı çok lezzetliydi. Her şey çok keyifliydi. Bence güzeldi kahvaltısı. Ne diyorsun? Eslem?
Ne?
Kahvaltısı güzeldi bence. Şimdi işte Elif Naz çocuklar falan oynuyor. Biz de fotoğraf çekelim dedik ama bugünkü kombinim ve <laughs> saçım hiç istediğim gibi değil. O yüzden tam istediğim Force'da bir fotoğraf falan çekilemedik. Artık yarına kaldı. Gel. Ay, Ece çok güzel bir taş at. Bak şimdi Ece bak. Güzel mi? Nice.
Dondurmanız gelecek şimdi.
<laughs> Ecoş lülüklü. Bak. Ecoş'un saçları. Şu an beni çok ters açıda falan görüyor olmanız lazım.
Bir şey diyeceğim. Bu taraftaki mağazalara gittin mi?
Yo hayır. Aradakilere gittik. Zaten arada iki tane mağaza vardı. Yine gidelim istiyorsanız. Oradan bak.
O var mı?
Bilmiyorum, orada görmedim.
He. Bakalım mı?
Bakalım yani o zaman öyle gidelim. Çekemedim orayı çünkü biraz böyle galeyana geldi ve mağaza bayağı kalabalıktı. O yüzden şimdi farklı mağazalara gidiyoruz, bakacağız. Bakalım oralarda ne var. Size böyle biraz mağazaları da gösteririm. Genel böyle şey de yaparım. Ben böyle açık AVM'leri çok seviyorum. Ve genelde yazlık yerlerde daha farklı markalar, daha farklı ürünler oluyor. Zara'sı, Mudo'su, Beymen'i bile çok fark ediyor. Öyle arkada da ekip. Şimdi böyle gidiyoruz, geziyoruz. Size de gösteriyor olacağım. Şimdi gözlükten vazgeçip Mudo'ya geldik. Ve şu vazolar var ya, o kadar seviyorum ki şu vazoları. Ve şu hasır şey çıkartmışlar, bayıldım. Bir de Nilgün teyzenin arkasındaki var, yok yok şey yapmasan, şöyle püsküllü, o da aşırı güzel. Ve böyle yazlık yerlerde, yani genel olarak size söyledim ya, yazlık yerlerde daha farklı ürünler oluyor. Yani Mudo bile bildiğimiz Mudo gibi değil. Hemen gösteriyorum. Böyle birazcık daha farklı. Şöyle bir elbise bulduk. Tam bir Pinterest kombini yapmalık yani. Tabii yazlık değil ama tam Pinterest kombini. Bakın şöyle bir şey var.
Aa, böyle mottolu tişörtler çok çıkartmışlar. Anlayamadım. Mesela şöyle şey bir bluz var. Lastikli, çiçekli. Hani ben böyle bluzları giymiyorum ama siz giyiyorsanız mantıklı olabilir. Şöyle şortlar, keten gömlekler. Burada eğer kadınsanız da keten gömlekleri erkek bölümünden alın. Onların kalıbı daha güzel ve geniş oluyor. İstediğiniz bolluğu yakalayabiliyorsunuz. Mesela bakın şu ikisi çok basic. Şu yakalarına dikkat edin sadece. Şu yakalarına dikkat edin. Bu da çok güzel bir elbise. Böyle düz. Kumaşı da güzelmiş bunun. Şöyle kısa bir elbise. Bir de astarı da var. En önemli şey bu. Astar. Bakar mısınız şunlara? Sandalet mi?
Ve senin hoşuna gitti.
Aa evet. Güzelmiş bunun rengi. Evet güzelmiş. Tam yazlık şeyler ya ikisi de.
Zaten beyaz keten her şey.
Evet aynen. İşte kısmet Nazlı abladaymış.
Baktın mı şeye yargıcı?
<laughs> Mükemmel. Yargıcı var ya o kadar güzel ki. Yani bir tane şapka beğendim, deneriz. Şuradaki şu şeylere bakar mısınız? Tam böyle şunu mesela bakın. Şöyle bir salata kasesi düşünün ve sofralar düşünün. Ama ben şimdi bunu nasıl koyacağım? Bu aşırı güzelmiş. Şimdi yargıcıya geldik. Ve Esloş bir şapka deneyecek. Ben bu şapkayı beğendim.
Ben beğenmedim.
Ama Eslem beğenmedi. Sizce Eslem'e yakışmış mı? Nasıl?
Hayır.
Gel böyle aynadan bak. Sana biraz büyük oldu.
Baksana çok büyük. Bu ne?
Eslem, İlknur sence güzel mi?
Kafam 5 metre gibi gözüküyor.
Bana böyle olmadı.
Çok büyük.
Çok büyük.
Bence de çok büyük.
Güzel yargıcının yeni sezon şapkaları aşırı güzel. Bak şu sandaletleri de beğendim Eslem. Eslem, şu sandaletleri de çok beğendim. Gerçek deriymiş. Böyle bir sandalet. Son durumda biz. Eslem'de bir çocuk, bende bir çocuk. Bakalım. Bak şu beyaz şapka da güzel. Değil mi ablacığım?
Hı hı.
Çok renkli ve aşırı güzel. Tam yaz.
Çok şık şeyler var ya.
Ne güzel şu arkadaki şeyler aşırı güzel. Bak sofra takımı var orada. O kadar güzel ki.
Evet, şeyleri
Evet şu an size durum güncellemesi yapıyorum. Perdemiz çıkmış ve geldik eve. Şu an saçım başım falan nasıl bilmiyorum. Ama eve geldik. Gerçekten hepimiz aşırı yorulmuşuz. Arkadan Ece'nin falan ağlama seslerini duyabilirsiniz. Ve işte o kişi geliyor. Ece geliyor.
Yani şimdi eve geldik ve hepimiz aşırı acıkmışız. Şimdi bir şeyler hazırlayacağız. Ondan sonra açıkçası böyle bir çarşıya çıkmak istiyorum. Şöyle evin önünde birkaç böyle bir yer var. Ve ben böyle yerlere geldiğim zaman lokal, yerel üreticilerden bir şeyler almak, gezmeyi falan çok seviyorum. Gezerken açıkçası açamadım kamerayı. Çünkü çok çocuklu ve eşyalı olduğumuz için bir de bu kamerayı açmak her yerde mümkün değil. Ama bir yere girdik. Maizabella olması lazım markanın ismi. Eğer şeyini bulursam Instagram hesabını buraya da mutlaka koyuyor olacağım. Orada bir elbise beğendik. Lacivert, böyle üzerinde gold şeyler var. O elbiseye bayıldım. Fakat biraz aşırı kısa. Bana bir de benim boyum uzun olduğu için kısa elbiseler bana ekstra kısa oluyor. Şimdi göreceğiz bakalım. Bir bakacağım o şey online'da mankenin üstünde falan var mı? Varsa mutlaka buraya bir yere de koyuyor olurum zaten. O elbiseyi bir beğendim. Şimdi işte geldik, bir şeyler yiyeceğiz ve sonra dediğim gibi çarşıya çıkacağım. Biraz saçım başımı falan düzelteceğim. Canım çok dondurma çekiyor. Dondurma almak istiyorum. Burada Milas'ta böyle güzel bir yerden. Öyle. Ağladın az önce kendi. Kim ağladı az önce?
Neden ağladın? Neden ağladın sen?
Ay ben ağlamadım.
Ay.
Ben çok anneanne.
Ben nasıl poz vermem?
Sürekli konuşmuşum.
Ama dedim sana bekle. Onları silsene bu arada konuştuklarını. Burada saçımla oynuyorum. Çocuklara bakıyorum. Bu kötü mü? Evet. Bakayım. Birkaç tane vardı. Bu. Bak bu. Bence bu güzel.
Diyorum ya, ben onların küçüklüğünü bunlarda yaşıyorum.
<laughs> Gerçekten öyle. Bu da şey, Nazlı abla.
Evet, evet.
Anneanne Müge Anlı'nın sevgilisi varmış.
Aa.
Evet.
<laughs> Boşanma arifesinde.
Adam. Boşanma arifesindeymiş.
O boşandı, bir daha evlendi.
Evet. Stüdyoya falan çiçek miçek gönderdi.
Gönder.
Başa yemek yerken görüntülemiş.
Ay inanmıştım. Nişantaşı'nda görmüştüm.
Nasıl? Ne yapıyordu?
Aynı. Bir yılbaşı arifesindeydi. Hatta yargıcıda mı bir yerlerde elemanlarına hediye alıyordu.
Doğrudur.
Yıllar önce. Var onda.
Onunla çalışmak çok zor mesela. Hep ekibini tersliyor.
Hep azarlıyor ekibini.
Programda bir şey yapamayınca hemen azarlıyor.
Evet.
Abim gibi. Şu masaya bakar mısınız? Böyle yemyeşil yani. Gördüğünüz gibi peynirler böyle zeytinyağlı, simit, böyle ya da şu olay, kahvaltıda şunun yapılması bile mükemmel bir şey bence. Bu otlu börek, buraya özgü bir börek, aşırı lezzetli. Yeşillik falan seviyorsanız bunu kesinlikle buraya geldiğinizde deneyin. Bu böreğin markasını gösteriyorum.
Çalsaydım nasıl çalayım, kapıya anahtar yok.
Bu. Bu aşırı aşırı güzel.
Bir de dedim ben uyanmadılarsa.
Mutlaka tavsiye ediyorum. Gidin yiyin.
Kahvaltıyı hazırladıktan sonra ne yapacağız bu arada? Bir de randevusu var.
Bir de randevusu var.
Aynen.
Siz de o sırada şey yapabilirsiniz.
Çarşıyı dolaşırız.
Hı hı.
Ne söyleyeceğim Nilgün teyze? Hani bugün dediniz ya Bodrum merkeze gidelim diye.
Evet.
Naz ablanın kuaföründen sonra.
Evet.
Oradan Yalıkavak Marina kaç dakika?
Ha, onu bilmiyorum ama şey yakın olabilir de.
Yakın mı?
O elbisede mi kaldı aklın?
Ya bir deneyeyim dedim ama yakınsa diye dedim.
Keşke deneseydin ama yani o elbisenin şurası çok riskli, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Çünkü orası kapanmaz onun.
Onu sen giyemezsin.
Ha, onu sen...
Şimdi Elif Naz, Esloş ve ben hazırlandık. Takıcıya gidiyoruz. Evet, Elif Naz ve Burnu. Bugün bu arada yağmurlu. Dün çok güzeldi ama bugün baya yani hava kötü değil ama yağmurlu. O yüzden şemsiyelerimizi falan da aldık. Böyle bildiğiniz kombinim de böyle tight çanta falan, gayet böyle turistik bir kombin yaptım. Ve şimdi gidiyoruz hep birlikte.
Ya bu.
Bakayım. Esme şu kolyeleri beğendi.
O hal hal ayak. Ha ha ha. Ama bu daha güzel galiba.
Esme'nin beğendiği kolyeler de bunlar. Ya şu daha şey gümüş ya bir de bunlar.
Hı hı.
Hani her şeye uyar. Ya bu biraz şey olabilir.
İyi tamam, o zaman bunu alayım.
Şöyle göstereyim size de renklerini. Senin istediğin gibi oluyor mu? Aynen.
Biraz uzun oluyor ama öyle bir şey olsa daha iyi olur.
Şunu beğendim.
Bunların boyu ne kadar?
Bir de şunu beğendim. Elif, sen hangisini daha çok beğendin? Şimdi kızlar benden önce gitti onlar makyaj falan yapmak için. Ahsen'in şeyi, kolyesi Milas taşıymış. Sadece buraya özgü çıkan bir taş ve güneşte renk değiştiriyor. O kadar tatlı bir renk oluyor ki Eslem de mor rengi çok sever. Böyle yeşil oluyor size mor. Bayağı güzel. Bodrum Çarşı'ya gideceğiz. Oradan da şey almayı planlıyorum. Bodrum sandaleti. Son girdiğimiz adam özel yaparım dedi. Evet.
Zaten hepsi öyle yapıyor.
Evet, o da doğru. Ben böyle bir Bodrum sandaleti istiyorum. Hatta size de göstereyim. Böyle bir sandalet istiyorum. Bodrum sandaleti. Acı bir kahve. Ama acı kahveyi bulamıyorum. Şimdi sebzeli döner yemeye geldik. Tatmaya geldik yani. <laughs> Bakalım şu meşhur sebzeli döner nasılmış. Gerçi İstanbul'da çıktı benim birkaç defa karşıma ama yemedim. Açıkçası kötü çıkar falan <laughs> diye yemedim.
Zaten rüzgarın arkası ya yağmur ya şey derler ya.
Aslında biz gidince de hava güzelleşiyor sanırım pazartesiden sonra.
Burası.
Kısmet o da. Şu şeye yazdım. Türkbükü sandalete.
Çek misin?
Yok, Instagram sayfalarına yazdım.
He he he.
Şimdi gidelim bakalım sandaletleri deneyelim. Zaten aslında çok güzel yerler var ama çoğu kapalı bugün pazar günü diye. Ve tam sezon olmadığı için. Ben aşağıya bulduğum böyle başka mesela Nurbilen Yavuzer'in Türkbükü'nden aldığı bir sandaletçi varmış. Tüm onların hepsini aşağıya açıklama kutusuna yazarım zaten.
İyice ayağınızı ileri. Çekin. Çekil alttan.
Tart hamuru, Sebastian harcı ve şey. Bunun tadı da olmayabilir. Bu daha ekstra daha güzel. Bence güzel. Çok daha iyi. Bence de. Bugün nasıldı?
Çok yorucu, fırtınalı.
Çok yorucu. Hiçbir şey yapmadan yorulduk resmen.
Evet.
Ve bence var ya o fırtına bizi yordu. Biz bir ara yağmurun şeyinde kaldık. Siz ıslandınız mı o zaman?
Islanmadık.
Biz tam şeye gidiyorduk, sandaletçiye gidiyorduk. Bir anda yağmur bir bastırdı.
Ve böyle bayağı şey büyük.
Evet. Bugün genel olarak hava böyle pert etti. Neyse şimdi Bitez'de Kurul diye bir yere geldik. Ambiyans 10'da 10. Ben bayağı beğendim ambiyansı. Bu arada Nazlı ablamın saçları nasıl? <laughs> Çok güzel olmamış mı saçları? Bence çok genç ve şey durmuş sende. Ay buna var ya Dyson yapsak saklı ya bu. Dyson yaparsak çok güzel olur bence.
Tatlı mı?
Evet böyle şeyle olabilir. Fön şey var ya tarağı başlı. Onunla yapıyorum ben de dalgaları. Böyle daha volümlü ve böyle bukle oluyor. Merhabalar. En son yemek yedik. Ondan sonra ben kendime bir Bodrum sandaleti aldım. Böyle kahverengi renkte. Bu arada sandaletim nerede? Ha şurada. Hatta hemen göstereyim size. Bitez'deydik ve ben bu sandaleti Nurbilen Yavuzer'de görmüştüm ve aşırı beğenmiştim. Ve sonra Bodrum merkezdeki yerlerin hepsine baktığımda tam istediğim modeli bulamadım ve herkes özel yaptırırız falan diyordu. Ama böyle tam içime sinen bir yer olmadı. Sonra ben dedim ki hani bu adama yazayım. Çünkü seneler önce bana arkadaşım bunu SS atmıştı ve ben Yavuzer'in aldığı yeri biliyordum. Neyse sonra adamın mesaj attım falan. Meğer adamın evi de bizim yemek yediğimiz yere 6 dakika <laughs> uzaklıkta ve adamın atölyesi de evinin altında.
Ve adamın en çok sattığı modelmiş. Yoksa kargo yapacaktı adam. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir sandaletlerden aldım. Kahverengi. Altı da şu şekilde. Benim en sevdiğim şey yazın açık ayakkabı giymek. Yazın spor ayakkabı giymekten nefret ederim. Ve bunlar böyle elbiselerin altına falan aşırı güzel oluyor. Bugün böyle bitti ama gerçekten yorulmuşuz. Artık yarın dönüş vakti. Yarın saat 11'de evden çıkacağız. Ve bugün hava aşırı rüzgarlıydı yani. Gerçekten bizi böyle Eslem'le uçurdu en son biz şeye bakarken. Bugünlük de böyleydi. Artık yarın sabah görüşürüz. Şimdiden valizlerimi hazırlıyorum. Valizlerimi diyorum çünkü <laughs> zibilyon tane eşya ile geldiğim için. Şimdi şunu koyalım bir yere. Sandaletlere. Zaten aladan hafif. Makyaj şeyimi de şuna koysam.
Allah.
Ay dur bakayım. Yine mi? Var mı iki tane?